Ee, kaç tane çocuğunu kaybettin abi bu kazada?
İki çocuğumu kaybettim.
Evet. Kaç yaşlarındaydı?
13-14.
İsimleri neydi abi?
İsmail Nisanur.
Evet, İsmail ve Nisanur.
E- Eser.
Evet, kardeşleri kaybettik.
Evet.
Ee, neler söyleyeceksin abi?
Neler söyleyeyim? Benim çocuğum geldi. Her şeyi söyledi. Okul başkanıydı. Geldi. Adalet hızlı gidiyor. Hatta öğretmen müdür e, söylemiş çocuklarımın e, o çocuklar başkan olduğu için git o adalet e, çocuklar nereye indiriyor, nereye çıkıyor diye e, söylemiş. Adalet de söylemiş. Adalet abi e, bunları yukarı çıkaracaksın. E, yoksa ben seni müdüre şikayet edeceğim demiş. O, da- o anda hatta adalet benim kız çocuğuma tokat sallamış. A- Artı ondan sonra söyleyeyim ne diyeyim. Çocuklarımız hep ezilmiş.
Evet.
Hep ezilmiş. Yollarda atıldı.
Yollardan atıldı yani.
Evet.
Arabadan atıldı.
Depiklendi. Yani her şey oldu.
Peki e, servisten yani evlerine kadar gitmek isteyince mi tekmeyle atılmış çocuk?
Evet, evet.
Yarı yolda tekmeyle.
Evet tekmeyle indiriyor yani.
Ben e, Adalet Şen'e burada benim çocuğumu depede indirmiş.
Evet.
Depik atmış arkasından çocuk inmeyince. Buraya benim çocuğum ağlayarak geldiğinde ben ona ertesi gün sabahleyin abi sen niye onu indirdin dediğimde bugün de aşağı derede indireceksin deyip bir çocuk sen mi doğurdun deyip bana böyle söyledi. Yine çocuğumu derelerde indirdi. Yavaş git arabanın kapısı ipine bağlı dediğimde arabanın kapısını yere koyuyordu. Çocukları bindirip yeniden arabanın kapısını da kucaklayıp bağlıyordu arabaya kapıyı.
Evet. Yani normal sokuyordu kapıyı.
Evet söküyordu.
Tek.
Yeniden çocukları bindirdikten sonra bağlıyordu kapıyı.
Evet.
Kaç seferde yani kaç seferde şikayet ettim. Jandarma polis de geldi ama bir türlü adam tutulmadı.
E, bu görüşmemde e, yavaş gitsin, bizim çocuklarımız düzenli güzergahlar üzerinde bırakılsın diye ısrar ettiğimizde e, bize olumlu böyle yaklaşım yapmadı.
Hı.
Sadece yaptığı şey şu, idare edeceksiniz. Başka şansınız yok, idare edeceksiniz. Biz de dedik ki bu devletin aracı. Nasıl idare edeceğiz? İsmail e, ihale alan kişi e, şoförlere tembih edip uzak bir mevkide çocuklarımız bırakılıyordu. Devamlı biz bunlardan şikayetçiydik.
Şikayetlerden sonra ka- kaç gün sonra kaza meydana geldi?
E, aşağı yukarı e, 5-6 gün süreci tabii tabii sıcağı sıcağına bunlar gelişti ama bu önceki süreçlerde de aynı hareketler oluyordu.
6 gün. Yani bir hafta olmadan kaza meydana geldi.
Şikayetlerimiz oluyordu. İhmal ihmalkarlık boludu. Ee, burada bizi <coughs> gerçekten mağdur ettiler.
Peki şu anda ne istiyorsunuz? Yani sizin istediğiniz ne?
Şu an benim istediğim bu olayda bütün kim sebep verdiyse onların cezalandırılmasını istiyorum.
Çok hızlı gidiyordu. Araba e, Adalet amca yavaşla dediğimde arkadaşımın ağzına e, bidon vuruldu. Ağzını kesti. Ondan sonra vitesi değiştirdi. Daha çok hızlandı. Hızlandıktan sonra herkese bağır, e, e, Pınar e, bağırdı. Ondan sonra herkese atlayın dedikten sonra hep kaza meydana geldi aklıma.
Evet.
Allah sabredenlere sınırsız ve hesapsız mükafatını verecek. Rabbim kimin ne zaman, hangi yaşta, nerede emaneti sahibine teslim edeceği belli değil. Acımız büyük, kalbimiz mahzun, gözlerimiz yaşlı. Lakin ama rahmeti, bereketi, mağfireti ve sekineti başta bu musallada.